Na, ne, li. Birleştirelim. Na, ne, li. Naneli, naneli. Heceleyelim. Na, ne, na, ne, li. Naneli. Okuyalım. Evet, heceliyoruz. İ, nal, na, ne, li, et, tat. Bütün okuyalım. İnal, naneli, et, tat. <clears throat> Ta, ne, li. Birleştirelim. Ta, ne, li. Taneli, taneli. Heceleyelim. Ta, ne, li. Taneli. T, L. Birleştirelim. Tel, tel, tel. Heceleyelim. Tek hece, tel. Okuyalım. Heceleyelim. E, la, tel, al. Bütün okuyalım. Ela, tel, al. T, L, birleştirelim. T, L, Tele, tele. <clears throat> Heceleyelim. T, L, T, Li. Birleştirelim. T, Li. Teli, teli. Heceleyelim. T, Li. Tel, li. Birleştirelim. Tel, li. Telli, telli. Heceleyelim. Tel, li, telli.
Okuyalım. Heceliyoruz. A, ta, tel, li, nal, al. Ta, til. Birleştirelim. Ta, til. Heceleyelim. Pardon, okuyalım. Tatil, tatil. Heceleyelim. Ta, til, tatil. Ta, ti, le. Birleştirelim. Ta, ti, le. Tatile, tatile. Ta, ti, le. Tatile. Ta, ti, li. Birleştirelim. Ta, ti, li. Tatili, tatili. Heceleyelim. Ta, ti, li. Tatili. Ta, ti, li, ni. Birleştirelim. Evet, okuyalım. Ta, ti, li, ni. Tatilini, tatilini. Heceleyelim. Ta, ti, li, ni. Bütün okuyalım. Tatilini. At, let. Birleştirelim. At, let, atlet. Heceleyelim. At, let. Lila atleti al yazıyordu. Geçti. At, L, T. At, L, T. Heceleyelim. At, L, T. Okuyalım. Atlete, atlete. At, L, T. Atlete.
At, L, T. Birleştirelim. Okuyalım. At, L, T. Atleti, atleti. Heceleyelim. At, L, T. Atleti. At, let, li. Birleştirelim. At, let, li. Atletli, atletli. Heceleyelim. At, let, li. Atletli. Al, t. Birleştirelim. Alt, alt, alt. Heceleyelim. Tek hece. Alt. Hoşça kalınız çocuklar.